Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü ayet ve hadisimizin konusu Kur'an-ı Kerim. Cenab-ı Allah Araf suresinde 204. ayet-i kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Kur'an okunduğu zaman hemen ona dikkat kesilerek kulak verin ve Kur'an-ı Kerim'i dinleyin ki rahmete eresiniz. Cabir bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hutbe okurken şu sözleri söyledi. Sözlerin en güzeli Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Allah'ın sözleridir. Davranışların en güzeli ise benim, yani Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin davranışlarıdır. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah bizlere Efendimizin yolunda, Kur'an'ın ışığında bir ömür nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.